Çok iyi de tank gelecek yani.
Oğlum o çok zorluyor zaten bizi ya.
Bu oyun niye bu kadar yavaş yükleniyor abi ya?
Ve
Üf, beş bin yıllık olduğu nasıl belli? Homo erectus'lar bu oyunu oynuyordu.
Hadi.
let's go.
Ne yapıyoruz?
Silah falan alıyoruz kanka işte.
Keskin nişancı tüfeği almam lazım. Nerede?
Ya <laughs> manyak mısın niye?
Evet tamam bu. İlk yardım çantası almam lazım. Burada.
Pis, pistol bırakın lan yere.
Ya oğlum mermilerinizi bitirmeyin mallar.
Tamam işte harcadık, şimdi bir daha doldur buradan.
O benimki niye tarılmıyor?
Sen ne aldın? Tüfek almışsın çünkü amına koyayım. Tüfek tarar mı hiç?
Git değiştir.
Ben bunu değiştirmem lazım. Keleş aldım tamam.
Hell no boy. Gel Samet gel.
Aa beni çekiyor.
Geliyorum.
Ve yanımda ninja var.
<gasps> Beni de beni de aldı, beni de aldı, beni de aldı.
Ben öldüm beyler ya.
Sakin ol Çağrı kardeş. Samço gel buraya.
Oğlum daha yeni başladık amına koyayım.
Harbiden amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum benim canım full. Malsınız.
Oh yeah. These are not games of chance.
Mal Emre.
Kanka pi- pistol bulun bana, pistol.
Zıp zıp mısın sen?
Heh dur onu ben alacağım. Çift pistol.
Emre o me- şeye hapı bana verebilir misin?
Neredendi lan?
Tamam.
You're welcome.
Buradan buradan.
Amaç ne amaç?
Bölüm bitirmeye çalışıyoruz.
Amaç safe zone'a gitmek.
Ne?
Bölümü bitirmek amaç. Safe zone'a ulaşmak.
Tamam.
Emre'yi kurtarmamız lazım Emre'yi.
Emre açılmış mı? Bravo abi.
Emre sık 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 sık. Oğlum can kalmadı yine ya.
Bekle, medkit bassın kendine. Bekle bekle. Bekle. Bekle.
<laughs> Hadi tamam hadi gel, bekliyorum ya.
Ya üf, ne bekle bekle diyorsun ya. Koş işte. Rush'la amına.
Bak şurada bir
Şey ağlayan karı var, dikkat edin.
Flashlight'ını kapa Alper F'ye basarak. Tank da var ha.
Hmm. Kanka sağ tarafta koşacak şimdi bize.
Mal Emre öldü mü?
Yok kurtardık ya.
Devam devam devam. Beklesenize ben bir şunu basayım bir.
Bu ne?
Beyler. Şunu ben bir basayım.
Ne? Gitar var lan burada.
Al çal kanka.
Ben ne çalacağım oğlum? Haşere miyim ben?
Buradan mıydı lan?
Buradan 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 gel.
Samço geldim kardeşim. Cadı madı vardı, çığlık atıyordu, o ne?
Bak burada kapı var. Aga ya bana birinizin şey vermesi lazım şu. Dopamin verin, dopamin.
Bak molotof var burada.
Emre bana versene şunu. Emre.
O müzikleri çok gerici ya. Aa cadı var, cadı yerde yatıyor, ağlıyor.
Öldürme öldürme öldürme, boş ver.
Vurma.
Sıkma.
Flashlight'ını da kapa.
Shift'e basarak geç Alper yanına. Aha, Alper'i gördü, Alper'i gördü, Alper'i gördü.
Yapma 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 yapma.
<laughs> Geliyor.
Beni sal.
Beyler yolumuzun üstünde değil. Bakın.
Nasıl değil oğlum, yolumuzun üstünde.
Hayır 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 hayır. Gel böyle gel böyle gel böyle gel böyle. Buradan. Gel.
Ananızı sikeyim. <laughs> Orospu çocukları.
Koş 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 Samet koş.
Emre gel gel Emre.
Ananı satayım, koş oğlum koş.
Şey geliyor ya, Charger geliyor, Charger geliyor.
Beni almadın amına koyayım.
Geliyorlar geliyorlar, arkadan geliyorlar oğlum, koşun koşun, kaçın, nereye kaçacağız? O bomba. Boomer.
Ve arkadan geliyorlar ama bak bu, bunları vurmamız lazım.
Abi arkadan geliyor, arkadan. Ben arada kaldım, ay arada kaldım. Oğlum merdivenden nasıl çıkacağım ya?
Aga nereye gideceğiz biz böyle?
W.
Çağrı'ya dikkat, Çağrı'ya dikkat, Çağrı ölüyor.
Tank geldi. Ananı sikeyim tank geldi.
Sıkıştık bir daha.
Ben nasıl düştüm hiçbir fikrim yok.
<laughs> Aga yine yatırdı ya. Alper'e bak Alper'e. <laughs>
Alper'e mi kaldık şimdi?
Orospu çocukları çıkın lan buradan.
Bitti. Bitti amına koyayım. <laughs>
Ya kanka bu kadar kötü oynuyorsanız girmeyeceğiz şu oyuna ya.
Aga ya biz ilk başta direkt bittik ki zaten. Başta öldük amına.
Beklesenize. Bir saniye beklesenize. Bende müzik çalmıyor ha.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Ölmeyin ölmeyin.
Aga siz niye bana sıkıyorsunuz ya? Bak ya Emre yetmiş canım kaldı Emre.
Niye Bak bak.
<laughs> Amına koyayım seni ya.
Alper direkt bana sıktı. <laughs> Etrafta zombi yok.
Buradan mıydı lan?
Emre. Emre burada mı? Gel gel. Tamam siktir et kanka gel.
Gonna play with fire. Keep going through the bumper cars.
Bu ne?
Lan tabancam nereye gitti lan?
Katana aldım ben. Devam.
Her şeyi ben düşüneyim değil mi?
Gel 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 bekleme, gel gel gel.
Buradan tara, buradan tara.
Oğlum bu silah niye hiç sekmiyor?
Arkadan geliyor. Çık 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 çık. Arka geliyor, arka geliyor. Çık çık çık.
Ya ne arkası bu oğlum ya bak. Bana sıkıyor yine, bana sıkıyorlar ya.
Ben tarım.
<laughs> Ya Alper dur oğlum, <laughs> bize niye sıkıyorsun ya?
Tarıyoruz oğlum işte ya. Allah Allah.
Gel gel gel. <gasps> Witcher var. Bunu vurmamız lazım. Bak üç. Sıkacağız tamam mı?
üç,
üç.
Bekle.
iki, bir. Aga direkt yattım ya. Direkt yatırdı ya.
Orospu çocuğu ölüyorum.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mal. Bana niye sıkıyorsun Emre malı? Bana niye sıkıyorsun?
<laughs>
Allah Allah.
Heal atmam lazım. Bekle Samet bekle bak. Emre heal atsın.
Şu ilk baştakilere vurayım kanka.
Bak ya bak öldüreceğim bak bak malı öldüreceğim bak.
Oğlum öldürmeyin birbirinizi, öldürmeyin hadi ya,
Ya hadi oğlum hadi oğlum.
Mal.
bitireceğiz hadi bitireceğiz.
Bir daha sıkma bana.
Sağa sola köşelere bakın,
Alper götünü
<laughs> Bak bak hala.
adrenalin bulalım.
sikeceğim ama hadi.
Bir daha yaparsan öldürürüm seni. Gel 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 kanka. Barış imzalayalım. Ben sana kitimi de veririm. Sıkıntı yok.
Samet sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Gel ben sana ilaç vereyim mi? Gel ilaç vereyim ben sana gel. Al nasıl vereceğim al.
Çağrı geliyor, çağrı geldi, çağrı geldi.
E, ne, neye basacağım atacağım?
Sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık.
Neye basacağım? Al kanka al.
Tamam ben oyun oynayacağım buradan. Samet Samet gel oyun oynayalım.
Yapma bir daha bana öyle şeyler. Ben bilerek yapmamışım kardeşim.
Ne diyorsun Çağrı amına koyayım ya?
Oyun oynuyorum ben.
Ya salak salak iş yapma hadi kalk ya hadi.
Mermim bitti lan benim, mermim bitti.
Eee.
Öyle boşa harcarsanız biter tabii.
Ne yapacağım şimdi? Oğlum asıl mevzuata gelmeden mermim bitti ya.
Ya Emre sıkma Emre ya, salak mısın oğlum ya?
Mal işte öl- ölmeye hak ediyor. O mermim yok. Dört mermim var.
Katana var burada almak isteyen varsa.
Aga abi bizi birbirimize niye sıkıyoruz biz? Bak ya bak.
Bende katana var abi. Ya orospu çocukları gel. Gel lan. Ananızı siktim gel.
Gel gel.
Alper gel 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 Alper gel.
Ağzım yüzüm kan oldu yemin ederim ya. Eyvallah bırakın beni koruyacaksınız abi. Bende mermi yok.
Kanka tabancanın mermisi hiç bitmiyor. Al bak burada silah var.
Tabanca almadım. Alamıyorum.
E'ye basılı tut.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mermi bitti diye amına koyayım sniper aldım ya. Gel gel.
Abi bunun da mermisi bitiyor ya.
Gel buradan Emre buradan gel. Ben de ben de ben de. Ben de sen.
Kanka silahın mermisi bitmişti ya o yüzden.
Gelin kanka buradan.
Şş, hadi gelin hadi.
Ben bir cam basabilir miyim? Cam basabilir miyim? Bekleyin.
Hayır hayır basma basma basma.
Hayır hayır şimdi basma kanka, canımız çok şu an.
Full amına koyayım canım. Kırmızı olunca bas.
elli altı oğlum.
Kırmızı olunca bas.
Oğlum savaşa giriyoruz şimdi ya. Oğlum.
Devam.
Lan beni çekiyor, beni çekiyor, beni çekiyor. Arkadaşlar, arkadaşlar beni çekiyor.
Lan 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 lan.
Öldüm ben.
Geliyorum Samet, geliyorum, bekle.
Düştüm yere düştüm yere düştüm.
Alper kaldırsana beni.
Kardeşim benim.
Ölüyorum. Ananı sikeyim.
Çabuk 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 çabuk.
Ölüyorum.
Dur kaldırır seni, dur dur dur.
Kimse yok mu?
Alper koş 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 koş. Bende şok var Çağrı, bende şok var.
Ölüyorum. Öldüm öldüm. Kaldır artık.
Çağrı, Alper'i görüyor musun? Alper sana vuruyor.
Kan yanlışlıkla ya. Sağ tıklı kaldırmaya çalışıyorum, kalkmıyor.
Bekle bekle. Canınız var mı? Dur bekle.
<laughs> Açtım ben.
Aç, niye açıyorsun?
Ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor? Neyle çıkacağım yukarı ben?
Lan ya.
Gelin orası çocukları, gelin hadi. Oy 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 oy, nasıl patlamalar oluyor. Oy oy oy, yanıyor cehennem.
Ben burada geleni indireceğim amına koyayım.
Götünüz yiyorsa gelin amına koyayım. Lan çekti beni, lan çekti.
Tamam öldü öldü.
Kapılar açıldı sığınağa doğru. Lan düştüm amına koyayım, düştüm ya.
Yanıyorum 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 yanıyorum. Beni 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 çekti, beni çekti, ölüyorum. Lan yardım edin, ölüyorum. Çekti beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar.
Dur vurdum vurdum onu vurdum.
Beni kurtarın. Ölüyorum. Emre.
Dur oğlum dur, bir kişi kaldı şu an, dur.
Geldim kaldırıyorum geldim.
Time to move. Let's go.
Vur şunu. Vur şunu.
Ananı satayım, bu ne?
Beyler bunlar hep gelecek. Koşmamız lazım hadi.
Nereye koşacağız?
Gel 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 buradan. Gel.
Emre düştü, Emre düştü, Emre düştü.
Kaldır gel kaldır gel çabuk.
Kaldıramam, kaldıramam, canıma bak.
Vallahi Çağrı canım elli ya.
Ben de ölüyorum amına koyayım.
Ben de düştüm, ben de düştüm.
Ben de düştüm anasını sikeyim. Çabuk Emre'yi kaldır. Beni kaldır bir de. Alper'i kaldır.
Öldüm öldüm oğlum, öldüm öldüm. Neredesiniz, öldüm.
Kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum. Ananı sikeyim.
Abi kurtarsanıza. Hey.
Ya
Oho.
bu asidi kim attı amına koyayım ya?
<laughs> Bak Çağrı, herkesi boş verdim, seni kurtarmaya çalışıyorum.
Samet ay ayıp lan sana.
Bekle heal, heal basacağım. Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum sıkıştık sıkıştık, nereye koşalım?
Koşun koşun. Allah rızası için. Niye bitmiyor?
Oğlum on bir on bir canım on bir canım on bir.
Benim dört amına koyayım.
<laughs> Ha, tek ben kaldım. Aha o da beni çekti oğlum.
<laughs>
Aga birbirinize sıkmayın lütfen ya.
Abi,
Evet ya oğlum ne oluyor?
ben sıkmıyorum abi.
Aga birbirinize sıkmasanız kazanacağız ya.
Emre bana sıkmadığı sürece sıkmıyorum.
Alper başlattı bu modayı amına koyayım.
Bak yalan söyleme. Emre başlattı.
Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Ben mermi almam lazım ya. Mermiyi nereden alacağım? Aa buradan. Neler mermi alabiliyormuşuz.
Mermi tazeleyip geliyorum.
Arkadaşlar beni sıkıştırdılar arkadaşlar.
Ben ölüyorum ya yine.
Oğlum daha ilk baştayız lan.
Orospu çocukları çok güçlü. Ya kolay yok mu oğlum bunu? Kolay aç ya.
<laughs>
Baksana ne geliyor? Yam yam geliyor yam yam.
Allah aşkına şuradan bir çıkalım lütfen.
Allah bana atlıyor. Of doşladım doşladım.
<laughs>
Doşlayamadım.
Oğlum elli canım kaldı amına koyayım ben bunların. Daha ilk baştayız daha ya.
Oğlum daha kolay yok mu bunun Allah aşkına ya?
Hadi hadi hadi.
Vallahi adını verdim ya.
Ya beni beni çekti. Allah belanı versin, daha oyun yeni başladı ya.
Amına koyayım. Bu nedir be arkadaş be?
Kanka Emre yeniden başlatsana Emre ya.
Ya kurtardık kardeşim.
Good, I think.
<laughs>
<laughs> Emre restart at Emre. Vallahi restart at Emre.
Harbiden ya.
Tamam birazcık oğlum birazcık kolay aç, kolay
Emre.
I got misery in my bones.
kolay. Bıktım zorlukları.
Somebody wait up. I gotta heal.
Senaryoyu yeniden başlat var bak.
Oh, yeah.
F bir bas.
Oğlum aşırı sinir oldum ya.
Oğlum çok zor ya. Kanka beş bine karşı dört kişi var. Hayırdır yani? Nasıl ya?
Aa, en baştan başlatacak herhalde.
O kadar çok oynamam.
Çıkarım.
Ben de <laughs> çıkarım kanka, gider yatarım.
Çıkarım. Çıkarım. Ne yazdı Emre? Emre beş quit atıp çıktı herhalde. Uykum geldi, çıkıyorum. <laughs>
Öyle mi yazdı?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Ya yapma ya Emre.
Çıktı.
Ağladı, ben bir şey yaptım ya.
Ya bu Emre niye hep ağlayıp çıkıyor ya?
Hmm, harbiden ya bizi de böyle bıraktı ama.
Bıktım ya. Ben de çıkıyorum. En baştan başlattı zaten.
<laughs> Aynen öyle kanka, yapacak bir şey yok, çıkacağız.
Amına koyacağım bu Emre'nin artık ha. Hep ağlıyor ya. Hep ağlıyor ya.
Yazık.
Yazık.
Olay ne?
<laughs> Olay ne? Sana deli oldu kanka. Çıktı işte.
Herkes çıktı mı?
Evet.
Çıktı kanka.
Bakın ben niye tek başımayım burada?
Çık oğlum çık.